Bugün Toca Boca'ya devam ediyoruz. Bunun arkasından yeni bir oyun türü keşfettim. Onu göstereceğim. O oyunda çok geliştim zaten. Ee, on, onun için uğraşıyordum. Kaç gündür video gelmiyor. Bugün üç video veya iki video gelebilir. Hediye de gelmiş. Hediyeye bakmayacağız bugün. Bugün Bugün sadece Toca Boca'da bir okul yapacağız. Şimdi diyeceksiniz ki ne okulu ya? Hani şu bizim küçük ev var ya. Oraya okul yapacağız. Yani sınıf yapacağız. Tabi isterseniz başka bir yere yapalım. Ama ilk bizim şu evimize bir girelim. Buraya okul yapacağız. Uzun zamandır video çekmiyorum. Çünkü misal teyzemlerdeyim. Ama buradan video çekeceğim. elli bir abone olduk. Yani kırk beş aboneydim. Hiç video çekmedim. elli bir olduk. Benim bir tane arkadaşım var. kırk iki aboneydi. Ben bunu YouTube'a başladığımda. Şu an elli bir aboneyim ve arkadaşım kırk iki. Kanalınızı görmek istiyorsanız şeyde ee, yorumlara bırakıyorum. Oradan bakın. Buraya okulu bence bir dahaki bölüm yapalım. Çünkü burayı ben bir toplarım video çıkışı. Burada bir işler dönüyor yine. Bu videoda iki oyun videosu çekeceğim arkadaşlar. Toca Boca'da sadece bunu gösterecektim. Videoyu durduruyorum. Oyuna girince açacağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'a benzeyen bir oyun. Ama Brawl Stars'ın yapımcısı yaptı bu oyunda yani. Bu oyunu bilenler Bu oyunu bilenler yorumlara gelsin. Köyüme saldırmışlar ama hiçbir şey olmamış. Sapasağlam köy. Birlik eğitelim. Hızlı eğitim. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yani uzun zamandır yani buralara da bakmıyordum. Yani ne şuraları da yükseltelim de. Sabır sonu cinayet. Konuşuyor yine baba.
Nı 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 nı. Kaç? altmış beş bin istiyor. Yükselt. Tamam. Çok iyi. Yükselttim. Yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize. Nı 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 nı. Hadi be. Bakalım neler gelmiş. Ya bunlarla benim köyümü yıkabileceğini mi düşündün? Allah'ını seversen. Zaten bir şey de yıkamıyorsunuz. Bana böyle... Ne? Ligim? Ligim. İyi. Bu oyunda da ilerleriz. Kristal Usta. Umut'a kes. Yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize. Şu iki seviyelik. Ben niye burayı yükseltmiyorum? Ama altın yok işte. Ya burası da. Toplam. Onaylayacağım. Altı seviye olsun. Madeni. Bu kaç seviye? Dört. İyi. Bir tane de şuraya. Şunu da yapalım. İyi. Devam ediyoruz. Ordumuz hala gelmedi. Ordu gelince ben videoyu başlatayım. Yok, izleyelim. He, burayı unuttuk bak. Burada ama paramız var. İyi. Burayı yükseltemiyorum ben. Burada saldırı yapabiliriz. Oradaki ordumuz gelene kadar. Biz bunlarınkini mahvederiz. Mahv. Bir dakika ya.
Bu oyun bizim. He, bir de o mu vardı? Tamam, bir şey olmaz. Güzel ama. Vek baka vek baka yağmuranga. Zaten biz yeter. Tamam. No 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 no. Musra. İyi, gidelim bakalım. Ordumuz Birlik ee, oho da. Oyunu indirmek istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Linkini aşağıya bırakabilirim. otuz. Kısa bir işim vardı arkadaşlar. O yüzden gittim. Yani videoyu durdurdum. Evet. Bence artık ordumuz yerine gelmiştir. Bakalım. Ordumuz yerine gelmiş mi? Lan. Billy Kate. Ha iyi. Ordumuz yerinde. Besleme bulalım. Ya bu adamı yok ederim. Giden başka. Yok daha neler. İki şuraya koy. İki şuraya koy. On beşin, on beşini de buraya koy. Şimdi naneyi yedim. Lan nasıl yok ettin? Ama bunlar çok güçlüydü. Eksi yiyeceğiz. Gitsin artık. Lan nasıl ya? Bırak lan üstüne şunu. Ordu be. Adamlar naneyi yedirtti bize be. Bir şey de kazanamadık zaten. İyi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğlenmediniz. Ama bir dahaki video bomba geliyor.